Ben İbrahim, on yaşında bir denizin ortasında korkuyla ağlayan Pargalı dönme çocuktan Cihan İmparatoru'nun dostunu, damadını, vezir-i azamını yaratan İbrahim. Tanrıların heykelleri arasında kendini, ailesini büyüten İbrahim. Oğlum, oğullarım görsünler isterim. Herkül'ün, Apollo'nun yanında babaları İbrahim'in de altın çağında dikilmiş altından heykelini. Payitahtın denizi kucaklayan yedi tepesinde ve üç kıtada heykellerim önünde diz çökecek kullarım. Hünkârım,
Tebrik ederim İbrahim.
ziyaretinizle bizi şereflendirdiniz hünkârım. Hatice Sultanım da odasında dinleniyordu.
Prenses Isabella'nın kaçma girişiminden haberin yok herhalde. Muhafızları atlatmayı başarmış. Bayır aşağı yuvarlanıp ayaklarımın dibine düşmese belki de gerçekten kaçacaktı.
Nereye kaçabilir ki?
Bu daha da kötü. Başına her türlü şey gelebilirdi. Onun emniyeti mühim.
Elbette.
Herkül. Babası Tanrı Zeus. Oğlu Apollon. İkizi Diana. Öyle değil mi?
Doğrudur hünkârım.
Ya sen Pargalı? Sen kimsin? Senin baban kim? İkizin kim?
Tövbe tövbe. Tövbe haşa. Bakmayayım şunlara diyorum ama bak şimdiden başlamıştır laneti. Hatice'mle torunum ölümden döndü.
Neyse ki iyiler şimdi.
Gidelim artık.